Merhabalar. Herkese merhabalar. Bugün Aysun Hanım'la bir canlı yayınımız olacak sohbetimizde. Aysun Hanım biliyorsunuz ki bu haftanın ücretsiz seansını kazanmıştı. Evet, şimdi kendisini de o neler bitti. Bakalım neler anlatacak bizlere. Merhabalar.
Merhabalar Gönül Hanım.
İyi akşamlar, nasılsınız? Şöyle biraz kameranızı şey yapın. Yüzünüzü daha, evet, evet. O güzel saçlarınızı da görelim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Harikayım, teşekkürler. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Ücretsiz seansınızı kazandınız. Daha öncesinde bir, bir böyle neler söylemek istersiniz seansla alakalı, kendinizle alakalı?
Ee, yani öncelikle şöyle söyleyeyim size. Seans inanılmaz güzel geçti. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ee, yani herkes gibi ben de çok tereddütlerle katıldım. Ee, yani çekilişi kazanmam da bence çok büyük bir e, benim için şeydi, avantajdı. Yani tesadüflere de çok fazla inanmıyorum. Ee, o yüzden çekilişi benim kazanmam herhalde tam böyle sorunumun üzerine denk geldi. Ee, Salı gününden beri de muhteşem bir dönüşüm var.
Hı hı.
Bunu ben çok ciddi bir şekilde fark ediyorum. Ailem fark ediyor. Arkadaşlarımdan fark edenler oldu. Ee, bence çok güzeldi. Herkes çekilişe katılsın. Çekilişi kazanamayanlar mutlaka sizle iletişime geçsin. Bunu söylemek için salı gününden beridir bekliyorum.
<laughs> Peki, evet, herkes katılsın, herkes katılsın.
Evet.
Neden bu kadar güzel bu seans? Sizde e, farkındalığı, yani sizdeki değişiklikleri ailem ve arkadaşlarım diyorsunuz ve kendiniz. Bu değişikliklerden bahsetmeden önce ama öncesinden bahseder misiniz?
Hı hı. Öncesi benim için tam bir kaostu. Ee, yani yeme bozukluğu teşhisi zaten bana hani doktor tarafından da konuldu. Ee, tek başına var olan bir problem değildi benim maalesef. Ee, hani birçok sıkıntıyla beraber var olan bir sorundu. Ama e, ya şöyle söyleyeyim kısaca, ne bulursa yiyebilen bir insandım ben. E, ve çok fazla yiyebilen bir insandım. E, yani gerçek bir yeme bozukluğuydu bendeki. Ama diyorum ya bu seanstan sonra
Ama e, e, ne ne bulursam yiyorum derken aralıklarından bahsetmiştiniz bana. Ne kadar sıklıkla yiyorsun?
evet on dakika.
Şimdi onu ben biliyorum. on dakikada bir ne yiyorsunuz mesela?
Hı hı. Evet, evet.
on dakikada bir bir çikolata yediniz, sonra ardına elma mı? Neler yani? Bu bu bu- böyle bir günlük düzeninizi kısa.
Şu, şunu söyleyeyim, sağlıklı hiçbir şey yemiyordum. Bunu söyleyebilirim. Ee, bir çikolata yedim. on beş dakika sonra atıyorum bir cips yiyebiliyordum. Cipsten sonra ekmek arası, ekmek arasından sonra daha sağlıksız bir şey. Ama sağlıklı şeyleri özellikle beynim asla kabul etmiyordu. Bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ee, bir paket cipsi normal bir şekilde bir insan yiyemez, değil mi? Ee, sonuçta bir şekilde bitecek o yani. Ee, o yeme dürtünüz bir şekilde bitmek zorunda. Bende öyle bir şey yoktu. Yani insanların var olan doyum noktası bende yoktu. Kesinlikle.
Hı hı.
Ee, on dakikada bir yemeler.
Bütün gün boyunca mı?
Hı hı.
Yani mesela diyelim ki çok ekmek yediniz, ekmekle de doymuyor musunuz?
Tabii tabii.
Ondan sonra on dakika sonra başka bir şey mi ihtiyaç duyuyordunuz?
Tabii on dakika sonra farklı bir şeye ihtiyaç duyuyorsun. on beş dakika sonra farklı bir şeye ihtiyaç duyuyorum. Sürekli farklı şeylere ihtiyaç duyuyordum. Ee, ihtiyaç duymak aslında benim için doğru bir kelime değil bence. Yani ihtiyaç duymadığım halde yiyordum.
Hı hı.
Ee, böyle bir sıkıntım vardı.
Hı, çok o- evet tabii ki çünkü on dakikada bir besliyorsunuz kendinizi.
Hı hı. Evet, evet. Hı,
O, o doyum e, doyuma ulaşmak için, doyurmak için aslında.
evet, evet.
Hı.
Hı hı.
Em, e,
Yani içeride bir yerde sanki bir boşluk var diyelim. O boşluğu doldurmaya çalışıyorum. Ama bir kısır döngü bu. O boşluk çünkü hiçbir şekilde dolmuyor. Dolmayacak da biliyorum. Ee, ama sürekli işte bir doldurma çabası <laughs> maalesef.
Ne yerseniz yiyin dolmuyordu bu. Peki e, sizde nasıl bir etki yaratıyordu?
Evet.
Örneğin işte çerez aldınız olmadı, cips yediniz olmadı, ekmek arası yaptınız olmadı, çikolatalar, dondurmalar artık bilmiyorum neler neler.
Hı hı.
E, bir türlü doymadınız. Nasıl bir hissiyat vardı sizde?
Hı hı. Ee, öncelikle zaten şişkinlik. Bu hani her yeme bozukluğu olan e, insanlarda var olan bir şey. Şişkinlik çok fazla. Yedikten sonra aşırı derecede pişmanlık, ağlama krizleri. Belki hatta şunu söyleyebilirim çok net, kendimi kusturma.
Hmm.
Çünkü hani çok yedin, bunu yapmamalıydın ve git kendini kustur. Bu artık otomatik bir şekilde gelen bir düşünce insanın beynine. Ee, bu ama özellikle pişmanlık ve ağlama krizleri çok fazlaydı. Yani bu
Hı hı. Peki evet anlıyorum. Ee, şeydeki tabii ki fazla da kilo almaya başladınız.
hı hı, tabii.
Peki vermede sıkıntınız var mıydı?
Ya aslında istediğim zaman çok rahat verebiliyorum.
Ha, sizdeki tek problem sadece devamlı yeme dürtüsü.
Evet.
Evet.
Evet. Hı hı.
Peki bu ağlama krizleri diyelim. Seanstan biraz bahseder misiniz? Seans deneyiminizden şimdi.
Ee, seansımız ya benim için çok güzeldi. Öncelikle şunu söyleyeyim ben size, regresyonun ne olduğunu kesinlikle bilmiyordum. Ee, <laughs> yani var olan bir istatistikte e, regresyon var. Bunu biliyorum. Fakat hani sizin uygulayacağınız şeyi ben bilmeden çekilişe katıldım. Bu benim için büyük bir itiraf. <laughs> Canlı yayında. Ee, ama şöyle söyleyeyim size, salı gününden beri ciddi bir şekilde şey var, bir farkındalık var bende. İnanılmaz bir farkındalık. Ee, en azından artık hani çikolatanın zararsız olduğunu biliyorum ama ne zaman yemem gerektiğini de biliyorum.
Hı hı.
Bu bende çok büyük bir farkındalık yarattı. Şimdi hani çok özel bir şekilde söylemek istemiyorum ama benimle barıştırdığınız bir kişi vardı hatırlarsanız. O kişiyle çok güzel e, bir barışma sağladım.
Evet.
E, benim için artık şu anda evet, yani şöyle söyleyeyim size.
Oo, çok güzel.
Daha önce otuz yıllık hayatımda gidip hiç sarılmamışım kendisine. Onu fark ettim. E, bu hafta boyunca böyle bir sarılarak geçti. Çok güzel bir anlayış içinde, tartışmasız, ya çok böyle sevimli geçti. E, hı hı.
Muhteşem.
Bu benim için, bu benim için açıkçası yeme bozukluğundan çok daha önemliydi.
Muhteşem. Evet.
Ama o barıştırdığınız kişiyle bu hafta gerçekten çok güzel, pamuk gibi olduk. Ee, sanki ben değil de o benimle birlikte, şey, o seansa katılmış. Ee, hani bilmiyorum, aramızdaki bağlar çok çok iyileşti o kişiyle. Daha da derinleşti, daha da kökleşti.
Peki siz mi siz mi gittiniz o kişiye yoksa o kişi mi otomatik olarak geldi? Çünkü bazen kendiliğinden seansta olmayan kişi, hani bizim seansta çalıştığımız kişi direkt olarak e, size gelebiliyor da.
Hı hı. Kendisi geldi. Ben değil, tamamıyla kendisi geldi.
Öyle mi?
Evet. Ve diyorum ya hani o yılların boşluğunu böyle doldururcasına sımsıkı sarıldı seanstan sonra. Ee, ben çok şaşırdım. Bu benim için yeme bozukluğundan çok daha önemli bir süreçti. Bunu başardım yani. Ve bunda gerçekten sadece seansın etkisi.
Süper. Harikasınız. Çok güzel. Peki yemekte on beş dakikada bir Aysun Hanımcığım yiyor mu yoksa on kaç dakika diyelim?
Mm-mm, mm-mm. Ee, sekiz saat içerisinde iki kere on altı saatte boşluk yapıyorum. Aralıklı oruca döndüm. <laughs> Harika bir şey.
Normalde daha önceki deneyimlerim e, berbattı. Hatta e, bundan iki sene önce bir kere diyetisyene gittim ben kilo verme amaçlı. Şey dedi bana e, diyetisyen, işte aralıklı oruç yapalım, senin için çok uygun. Ben, ben ağlamıştım diyetisyende. Yapmayalım lütfen <laughs> yapmayalım diye böyle ağladığımı hatırlıyorum. Ama şimdi şey böyle e, kendiliğinden bu sürece girdim ve çok çok mutluyum. Çok daha iyi hissediyorum kendimi.
Bir daha, bir daha söyleyebilir misiniz? sekiz saatte iki kere mi yemek yiyorsunuz?
Evet, iki kere, iki ana öğün, başka bir şey yok. O kadar.
Arada çikolatalar, cipsler, ekmek araları, dondurmalar.
Hayır. Mm-mm. Hayır. Ve işin kötüsü şu ki canım istemiyor ve çok korkuyorum.
Ay.
Bir daha acaba yiyemeyecek miyim diye.
<laughs> Ama şöyle bir şey, o kadar çok uzun süre hani e, fazlasıyla aldığınız için ve diğer taraftan aslında istediğiniz o işte barıştığınız kişideki o duygu geldiği için işte o bahsettiğiniz o boşluk doldurmaya çalışıyorum, doldurmaya çalışıyorum, bir türlü dolmuyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte o kişiyle beraber dolmuş oldu ve tabii ki siz de o doyuma ulaşınca ihtiyaç da duymuyorsunuz.
Evet,
Peki seanstan sonra kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
evet. Siz de biliyorsunuz o gün ben- bana bir ağlama krizi falan geldi. Ee, sanki böyle o bütün e, acıyı, ızdırabı ya da o küsmüşlüğün halini hepsini sanki o gözyaşlarıyla akıttım ve gitti.
Evet.
O çok güzeldi benim için.
Hı hı.
Ve şunu fark ettim ki yıllardır aslında hep güçlü duracağız, sağlam duracağız diye ağlamayı unutmuşuz. Ee, yani birazcık böyle o gözyaşlarıyla birlikte tüm kiri, pası, her şey gitti o geçmişin. Çok daha iyi oldu. Şu anda çok çok iyiyim.
Süper. Peki e, seanstan sonra yemek harici bir de hani nasıl diyeyim e, barıştığınız, tekrar kucakladığınız kişi harici sizde farklı neler oldu?
Hı hı.
Değişiklikler. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Çevreniz mesela nasıl bahsediyor? İlk başta şey dediniz, arkadaşlarım da fark etti.
Hı hı. Şöyle söyleyeyim size, bundan bir hafta öncesine kadar hani daha somurtuktu suratım. Daha mutsuzdum. Ee, birçok şeyden keyif alamıyordum. Evet, aktiviteler yapıyordum ama zoraki birazcık. Ama şu anda öyle bir şey yok.
Hı hı.
Daha neşeliyim, daha mutluyum. Ee, etrafıma hani o pozitifliği daha fazla yayabiliyorum. Ee, nasıl diyeyim? Ya o ışık yeniden geldi ve ben artık daha fazla aydınlatabiliyorum etrafımı da kendimi de. Yani o içsel karanlığım çok azaldı.
Ay, muhteşem. Evet.
O yüzden e, konuşmanın başında da dedim ya, hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Benim hani o çekilişe birden katılmaya karar vermem, onu kazanmış olmam kesinlikle tesadüf değil. Benim buna ihtiyacım varmış ve ihtiyacım olanı da siz bana verdiniz.
Ne mutlu bana o zaman. Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Aslında bunu ben vermiyorum. Ben size ışık tutuyorum. Tüm bunları e, aslında siz kendiniz yaratıyorsunuz. Kendi zihninizde, duygusal olarak işte geçmişte takılı kalmış olduğunuz, kaç yaşındaydınız hatırlamıyorum seansınızda. O ana takılı kalıyorsunuz ve o küçük çocuk devamlı orada e, doymuyor.
Hı hı.
Bir türlü doymuyor. Bir, bir, bir duyguya bir türlü doymuyor.
Evet.
Kaç yaşına gelirseniz gelin hala geri dönüp o çocuğu doyurmazsak ki biz bunu yaptık.
Evet.
Evet, doyurduğumuzda artık iş e, tamamıyla şey oluyor. Bunu yaratan da sizsiniz, çözecek kişi de sizsiniz. Tabii ki yolu bilmiyorsunuz. Ben size burada sadece bir rehberim.
Hı hı.
O yüzden hani e, telefonla mesela birçok kişi şey diyor, e, yanınıza gelmek istiyorum. Telefonla nasıl olacak bu e, seans? Ben e, kimseye, siz mesela anlatın, kimseye fiziksel olarak müdahalede bulunmuyorum. Karşılıklı beni görmüyorsunuz da hatta çünkü gözleriniz kapalı oluyor seansta.
Evet. Hı hı.
Evet, siz telefon bağlantısı hakkında neler söylemek istersiniz?
E, bence çok daha güzel. E, şunu da söyleyeyim, hani dediğiniz gibi yan yana olsak belki bir fiziksel hani müdahalede bulunabiliriz. E, ya da tam böyle belki hani yanımda biri var mantığıyla tam o hani e, geçmişe belki tam gidemeyiz ama telefon bağlantısı olduğu için çok daha iyi hissettiriyor kendisini insana bu durum. E, en azından odada tekim.
Kendi kendinize gittiğinizi hissediyorsunuz değil mi?
Kesinlikle öyle. Odada tekim mantığı var. Ee, hani istediğim gibi rahatça gidip gelebilirim belki geçmişe ya da geleceğe. Bence çok daha rahattı. Ya bu bana çok daha rahat ve huzurlu hissettirdi.
Çok güzel.
Hı hı.
Evet, harika.
Ve size şunu da söyleyeyim. E, hatta bizi izleyenlerle de bunu paylaşmak isterim. Bu hafta içerisinde bir kere gerçekten çok fazla yemek yemek istedim. Çünkü çok daha yeni bir süreç. Evet, böyle bir atak geldi. Ama o altı yaşındaki kız bana oradan e, tekrar gülümseyerek baktığı için hayır buna ihtiyacım yok dedi içimden bir ses. Ve o anda yemedim. Gerçekten yemedim. O altı yaşındaki kızın gülümsemesinde kaldım çünkü şu anda.
Çok güzel.
Ne zaman ki böyle bir atak gelse hep o kızın gülümsemesini alabiliyorum oradan. Çok güzel bu.
Muhteşem. Bir soru vardı sanki. Bakalım bakalım. Hmm, ben yeni geldim. Konu nedir acaba demişler. Aysun Hanım'ın Ee, biraz sıklıkla yeme, yeme bozukluğu diyelim biz buna. Çok çok sıklıkla yemek yiyordu ve regresyon seansımızla birlikte güzel bir dönüşüm meydana gelmiş.
Hı hı.
Evet, benim aslında soracak bir şeyim kalmadı. Her şey muhteşem, her şey harika olmuş.
Evet.
Siz de çok güzel olmuşsunuz Aysun Hanımcığım.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Ya bana o doğru yolu gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, <laughs> Yani bundan sonra da herhalde e, yani sık sık konuşup inşallah ben hani bunun devamını getirmeyi de çok isterim.
Rica ederim sevgiyle.
İhtiyacı olan arkadaşlarıma da bunu kesinlikle önermek de isterim. Ee, yani çok teşekkür ediyorum size. Bakın bu arada ben bu hafta ne aldım?
Rica ederim.
Bunu da göstermek istiyorum.
Ne aldınız?
Mikail Meleği kolyesi.
Aa, tam olarak göremiyorum. Biraz daha. Ah, melek kolyesi.
Evet. <laughs> Şöyle.
Ah, <laughs>
O eterik bağları kesmesi için.
çok güzel. Baş melek Mikail'in kolyesi.
Hı hı.
Çok güzel.
Evet.
Em, şimdi ben yayınıma son vereceğim ve haftanın şanslısının evet çekilişi e, başlatacağız. Bakalım haftanın şanslısı kimmiş? Gelecek haftada onu dinleyelim.
Evet.
Paylaşımlarınız için çok teşekkür ederim Aysun Hanımcığım. Sizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle ve sağlıkla.
Ben çok teşekkür ediyorum Gönül Hanım. Siz de öyle. Ben de çok öptüm. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.